Herkese merhabalar. Gram altın an itibariyle sekiz yüz on on beş bant aralığında, gram gümüş on iki lira on bir doksan on iki on bir doksan beş bandında dans ediyor. Amerikan doları on dört lira seksen kuruş. Hadi zamanı biraz geriye alalım. Gram altın üstünden gidelim. Dolar T L, gram gümüş T L, ons tarafına girelim. üç ay geriye gidelim. Ocak'ta, Şubat'ta ve Mart'ta altın, gümüş, dolar fena çarpacak diye de başlıklar attık. Alarm videoları attık. Demek ki bizim dediğimiz belli oranda gerçekleşiyor. Arkadaşlar, stagflasyonist bir dönem içerisindeyiz. Ağır bir resesyon yaşamaktayız. Aynı durum Euro bölgesi, Birleşik Devletler, Kanada, Japonya, Tokyo, İsviçre her yerde geçerli. Beni dünyanın neresinden olursa olsun izleyen hangi takipçimse bana şu yorumu yapabilir. Evet, şu anda ciddi bir hareket yok. Eski hareket yerine şu anda durgunluk hakim. Fiyatlar da düşmeyecek dedik. Artışlar da devam edecek. Yani elinizdeki herhangi bir metanın fiyatı artacak. Bu eğer gıda dışında bir metaysa, bir ürünse siz elinizdeki ürünün fiyat artışlarıyla karşılaşacaksınız. Tabii e, malınızın değerinin artması bu otomobil olabilir, konut olabilir, toprak olabilir, arsa olabilir, tarla olabilir, imara yakın bir bölge olabilir. Gelecekle alakalı umutlarınızı yeşertecek durumlardır bunlar. Lakin kısa vadede hiçbir şekilde ne bir şey alınıyor ne bir şey satılıyor. İşte altın ve gümüş bu arada bu dönemde devreye giriyor. Ons tarafında burada üç ay geriye gitmeyelim. elli iki hafta ortalamayı da gitmeyelim. Sadece bir ay geriye gidelim. bin sekiz yüz otuz beş dolar temelde yukarıda çok kuvvetli, majör bir direnç seviyesi. Şu an itibariyle bin sekiz yüz otuz beş aşıldı. bin sekiz yüz otuz beş parçalandı. F E D faiz arttırdı. Piyasada altın, gümüş fiyatlarının düşeceğiyle ilgili gram T L tarafında, ons tarafında uluslararası ve işte içerideki yazılı görsel medyada, bu platformda da birçok yorumlar dinlediniz. Ne hikmetse gram altın dokuz yüz lirayı aşmış bulunmakta. Gram gümüş on bir on bir barajını yırtıp parçalayıp on ikiye gelmiş durumda. Peki Bunun ne anlam ifade ettiğini e, düşünmeyin, ben size yorumlayayım. Bu tip dönemler kıymetli metallerin en etkili olduğu dönemler, Rusya'nın yapmış olduğu operasyonun bir savaşa dönüşmesi uluslararası piyasalarda petrol fiyatlarını tavan yaptırıyor. Rusya'nın son iki günlük açıklaması ayrıca malumunuzdur. Bilmiyorum içeride dışarıda fazla var mı yok mu? Kiev bombalanıyor. Savaş şiddetini arttırıyor. Kaotik bir ortam var. Almanya Dışişleri Bakanı, işte Enerji Bakanı vesaire Rusya dışında alternatif arıyor. Onlar araya dursun. Dünyanın yarısının enerji ihtiyacını karşılayan neredeyse yarısının yüzde kırk yedi küsür Rusya'nın görmezden gelinmesi. İşte bugün gene bir haber var. Ee, Rusya Enerji Bakanı bir açıklama yaptı. Bizi görmezden gelmek, petrol fiyatlarında tarihi zirveler. Petrol fiyatlarında tarihi zirveler nelere neden olur? Başta gıda, ulaşım, kısaca ülkelerin açıklayacağı enflasyon rakamları ki bizde de aynı şey geçerli. Bu Birleşik Devletler için de değişmeyecek. Birleşik Devletler'de onun üstüne bu yıl içerisinde faiz artışları devam etmesine rağmen e, enflasyonist süreç yukarı yönlü hareket edecek. Arkadaşlar, enflasyon demek altın demek, enflasyon demek gümüş demek, paladyum demek, nikel demek, tabii ki platin demek. E, paladyum, nikel, platin, özellikle platin ve paladyum tarafında Ukrayna'nın ve Rusya'nın demir çelik endüstrisinde özellikle Ukrayna'nın şu anda ihracat yönlü herhangi bir opsiyonu yok. Rusya yasaklı, kendi parasını kullanamıyor. Dolayısıyla temerrüte düşersek düşelim çünkü bizim paramız var. Biz düğmeye basıyoruz, alacaklı parasını alamıyor. Çin üstünde de çok büyük bir baskı var. Ee, İran'dan malum işte nükleer silah elde edecekler vesaire gibi durumlardan e, petrol ithalatı konusunda anlaşmalara varmaya çalışıyorlar fakat yetersiz. Yani e, işin özeti şu: Rusya'nın arz kapasitesi, verdiği sözü tutması, uluslararası piyasalarda zaten petrol ihracatçıları arasında ilk üçte bu işte doğalgaz tarafı, petrol tarafını hepsini kapsadığımız zaman en sözüne sadık olan ülkelerin başında geliyor. Şu an, şu anda uluslararası piyasalarda enerji tarafında arzda verdiği sözü tutan, hiçbir şekilde her türlü olumsuzluğa rağmen Avrupa'yı vesaireyi besleyen enerji tarafında Rusya'nın e, devre dışı bırakılmasının daha etkilerini görmedik. Bunun etkileri Brent petrol üstünde olacak, doğalgaz üstünde olacak.
İçeride e, doğalgazlı işletmelere yapılan yeni bir zam var. Hafta sonu gelen akaryakıtta yeni bir zam var. E, o zaman bu şartlarda gram tarafında yorumlayalım. E, TÜİK enflasyonu altmış plus içeride yıllık bazda e, altmışın üstündeki bir enflasyon rakamında göstergede on dört, K K M'de bugün itibariyle ödemeler başlıyor. Hazinenin üstüne elli altı milyar T L'de ek bir yük. üç ayda uzatıldı. Yanında yuvamı var. İşte yurt dışında yaşayanlar vesaireler. Üstüne enflasyon. Bu gram tarafında işte D X Y'nin doksan sekizin üstünde tutunması dedik, söyledik. Söyleyen adam benim ilk. Türkiye Cumhuriyeti'nde Amerikan dolar endeksinin yetmiş yedi yetmiş altılarda, Birleşik Devletler'de on yıllık tahvil faizlerinde herkes gerileme bekliyor. Aksine ben bu yıl üç bekliyorum. O zaman da söyledim, sıfır yetmişlerdeydi. ikiler gelecek. Şu anda ikiler geldi. üç bekliyorum. Öyle anlar, öyle dönemler olur ki hem Amerikan dolar endeksi hem tahvil faizleri hem de Birleşik Devletler'de gösterge faizinde yukarı yönlü adımlar, hareketlenmeler. Bullard da bugün bir açıklama yaptı. Etkili bir isim. Fed'in gösterge faizini minimum üç, üç ve üstüne çıkartması lazım. Enflasyonun altında ezilir. Enflasyonun altında ezilme daha sonra yapacağı çok sert faiz artışlarının da önüne geçer. Çünkü enflasyon çok hızlı yürüyor. Burada tek suçlu Rusya, tek suçlu Putin. Putin dünyada enflasyonu fırlatmış algısı var. Ama ne Birleşik Devletler Başkanı ne de Jerome Powell bence bu söyledikleri sözlere inanmıyorlar. Ama toplumda bir algı operasyonu var. Yazılı ve görsel medyada gelişmeler ters düz edilerek bana göre yorumlanıyor. Dolayısıyla ben haber akışlarında aşırı derecede opsiyon koyuyorum. Aşırı derecede titizim ve e, ciddi anlamda bilgi edinemiyorum. Dolayısıyla tek taraflı, tek yanlı haberler e, beni açık konuşmak gerekirse bu olayları doğru analiz etmemden de mahrum bırakmıyor. Çünkü e, adaleti yok bu işlerin. E, Tolstoy'un bile kitaplarının Avrupa'da yasaklandığı bir ortamda kapital elit düzenin, işte Rus oligarkların, Rus iş adamlarının bile paralarına el koyulması, işte sanatçıların, tarihe damga vurmuş insanların isimlerinin yasaklanması vesaire bana farklı bir oyun olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bu resmi de ters çeviriyorum. Sonuç olarak burada haklı veya haksız aramıyorum ama şöyle bir örnek verebilirim. Birleşik Devletler, Sovyetler Birliği'nin İşte bu domuz burun, balta burun şey tarafında sınır bölgesi ismini şey yapamıyordu. Che Guevara'nın hemşerisinin memleketi diyelim. Hepiniz biliyorsunuz. Bakın ben de aralarda unutuyorum. Rusya, yani o zaman Sovyetler Birliği Küba üstünden Birleşik Devletlere karşı silah koyduğunda Küba'nın başına gelenler ortada. Birleşik Devletler bunu istemiyorsa e, o zaman Rusya'yı da etrafını kuşatarak tahrik ederseniz sonuçlarına maalesef katlanırsınız. Dolayısıyla hayatta hiçbir şey karşılıksız değil. Hayatta zaten adalet aramayın. İçeride e, banka tarafında girdiğinizde kanallarda siz de görüyorsunuzdur. E, anormal makas var. E, bu makasları da aşmak için zaten ben yaptıklarımı düzenli olarak anlattım. Ben herkesten daha pahalı alıp şu anda herkesten rakamsal bazda daha fazla kazanıyorum ama enflasyona karşı ezilmekten kurtulamıyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum ki belli oranda enflasyona karşı kendimi koruyorum. Arkadaşlar bu işler gösterge faizlerinde sert yukarı yönlü hareketler gelmeden asla düzelmeyecek gibi. Bunu da söyleyelim. Dünya tamamen bir kaos içerisinde, enerji fiyatlarındaki artışlar daha başlangıç. Bunun daha doğal gaz fiyatlamaları gelmedi Euro bölgesinde. Avrupa Birliği ülkelerinde başat aktörler Rusya dışında alternatif arıyor. Fakat onlar da çok iyi biliyorlar ki mesela L N G tarafında sıvılaştırılmış doğalgazın Almanya'ya gelmesi, fakat tesis anlamında hani teknik terimlerini orada çok fazla bilmiyorum ama orada bile problemleri var. Dünya hiç hazırlıklı değildi. Ama biz ne dedik? Dünyada yüz yıllık döngüler vardır. Bu döngülerde önce hastalık gelir, hastalığın ardından aşırı bir parasal genişleme olur. Bu parasal genişlemenin ardından da savaş olur. Kanalımızı açtığımızdan beri söylüyoruz. Peki ben size sorayım. Bu dediğimin üçü kanalımı açtığımdan beri bu parasal genişlemenin sonucu <laughs> bir savaş olur mu? Arkadaşlar, olan halklar oluyor. İnsanlar kaybediyor. Küresel elitlerin iktidarlarını korumak için. Hadi biraz daha derine inelim. Zaten YouTube'dan yasaklıyız biz. Önerilmiyoruz. Soy, söylüyorsunuz, soruyorsunuz. Diyorsunuz Hakan Hocam sen video atıyorsun ama bildirim gelmiyor. Çık kardeşim. Tekrar gir. Bir de öyle deneyelim. Hani bu aklıma geliyor. Başka bir şey yok. Çünkü söylemiş olduğum kelimeler algoritmalara takılıyor. Gerçekleri söylediğime inanıyorum. Hadi diyelim ben cahil bir adamım. Hiçbir şeyi öngöremiyorum. Hiçbir şeyle ilgili bilgi veremiyorum. Dediklerimin hep tersi oluyor ki aslında benim dediklerim oluyor. Hadi diyelim ben normal bir adam değilim. Ben deli bir adamım diyelim. Ama beni niye engelliyorsunuz sayın e, YouTube platformu algoritmalarını yöneten bireyler? Dolayısıyla burada bile adil değilsiniz. İnsanlar fikirlerini söylemeli. Biz burada sohbet ediyoruz. Kendi duygu ve düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Dünyada yaşanan gelişmeleri analiz edip burada takipçilerimize anlatıyoruz. Dolayısıyla hep nete e, yani bu platformun, Meta platformunun istediği şeyleri söylemekle yükümlü değil. Bunu da buradan beyan edeyim. Dediğim gibi bildirim gelmiyorsa çıkıp gireceksin kardeşim tekrardan. Bir de öyle deneyelim. Ee, şimdi gram altın tarafına gelelim. dokuz yüz on beş lira. Ons altında bin dokuz yüz dolar üstünde haftalık bir kapanış bize ons altında tekrardan iki bin doların önünü açacak. Ee, Ukrayna gerginliği artarak devam ediyor. Hiçbir şekilde olumlu bir gelişme yok. Rusya tarafı, e, Lavrov'un yapmış olduğu açıklamalar zaten net. Bunu senelerdir söylüyorlar. Hatta Putin'in e, en son yaptığı açıklamada bizim anlaşmama gibi bir durumumuz yok. Sivil kayıpları en aza indirmek için çok itinalı bir operasyon diyorlar ama aslında artık savaşa dönüştü. Fakat karşılık bulamıyoruz diyor. Üç temel kriter var. Birisinden dahi geri adım atmayacak fakat bu üç kriterde hiçbir şekilde NATO, Birleşik Devletler, <laughs> İngilizler tarafından kabul edilemez. Ee, Ukrayna'da Birleşik Devletler Başkanı'nın oğlunun çok büyük yatırımları var. Ukrayna'nın yarısında neredeyse satın almışlar. Dolayısıyla orada farklı bir savaş var. İşin içinde para var, kan var, gözyaşı var. Kaotik bir durum var. Çernobil nükleer tesisinde bir miktar sızıntı var. Herkes kendine göre haklı ama biz burada ekonomiyi yorumluyoruz. Fakat gerçekleri, inandığım gerçekleri de anlatma hakkımı kendimde reva görüyorum. En azından bir sohbet olarak dahi olsa. Tüm bu gelişmeler ile biz gram altında bin lira, ama bu bin lira sizi e, hiç mutlu etmeyecek. E, ekmeğe gene zam geldi. Buğday fiyatlarında yıllık bazda artışlar e, çok sertleşmeye başladı. Tarım girdi fiyatları ithalat yönlü çok yüksek rakamlara geldi. Bu da bugünün verisi. İstatistiksel olarak açıklamıyorum ama yıllık bazda baktığımızda aylık veriler çok yüksek. Maliyetler aşırı derecede yüksek. Çok yüksek gıda fiyatları ile tüm dünya en başta biz karşılaşacağız. Dolayısıyla içeride Merkez Bankamızın pas geçmesi. Ee, önümüzdeki ay on gün bir zaman kaldı. TÜİK enflasyon rakamının yıllık bazda altmış plus gelmesi. İçeride gösterge faizimiz on dört. K K M farkının hazine yani millet tarafından ödenmesi vesaire kuru yukarı yönlü iter. Amerikan dolar endeksi yüz bini aşar. Olması gereken minimumda ideal seviyesi yüz beştir. Dolar tutanlar, cat tutanlar, İngiliz sterlin tutanlar yükseliş var. Dolayısıyla gram altında D X Y tarafında, ayrıca ons tarafında Janet Yellen'ın bir sözüne korele hareket etmişlerdi o gün. Amerikan Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'la beraber <laughs> o, o an bir düğmeye basıldı. Ons gümüşte altı dolarlık geri çekilme oldu. Fakat bunların hepsi geçici dedik. Bakın şimdi hem faiz arttırıyorlar. Tek sözle iki yüz yirmi dört dolarlık yirmi dört saatte düşüş gördüm. Ben gözümün önünden böyle akıp gitti. Hep alarm attım arka arkaya. Düştükçe alın. Bugün yirmi beş dolar ons gümüş ve bu hiçbir şey. Bu enflasyonist baskı, bu enflasyonist süreçte stagflatif bu, bu daha kötü. Bu ons tarafında altın ve gümüşün işine yarar. İşte hani diyorsunuz ya mesela her şeyin fiyatı yükseliyor. Altın da yükselse sonuçta biz sadece alım gücümüzü koruyoruz. Öyle değil arkadaşlar. Dünyada belli dönemler var. Her şeyin fiyatı yükseliyor ama altın ve gümüş, özellikle altında öyle bir yükseliş oluyor ki bir de stagflatif dönem, yani hiçbir şey de satılmıyor. Siz altınla daha fazla şeyi satın alabiliyorsunuz. Böyle bir dönemdeyiz. Dolayısıyla kripto tarafında da keyifsizlik var. Zaten grafiklerden takip ettiğinizde Ukrayna'daki gerginliğin hafiflediğini veya yükseldiğini, Brent petrol, kripto tarafındaki rakamlar buralardan da çıkartabiliyorsunuz. Sadece rakamlara aldanmayın. Benim nacizane kendimde uyguladığım, bu bir yatırım tavsiyesi değil. Ee, ons altının gideceği çok yer var. Buna paralel gram altının ve işte ons gümüş ve gram gümüşün gideceği çok yer var. on iki rakamı hayal olacak dediğimde gram gümüş yedi yetmişti. üç ayda. Yüzdeleme bazında üç ayda ne getirisi olmuş? Allah bereket versin. Ben gram altını altı yüz elliden aldığımda ekranda öyle bir makas vardı ki beş yüz doksan dörttü. Bunu tekraren söylüyorum. O yüzden bekleyen adam için sıkıntı yok. Kısa pozda da söylüyorum, gram altında dokuz yüz liranın üstünde haftalık kapanışlar bini getirir. Gram gümüşte on bir lira on bir kuruş iki defa aşıldı. on bir, on bir çok yüksek majör bir dirençti. Bu iki defa aşıldı, iki defa baskılandı. Şu anda on bir doksan, on bir seksen beş, on bir doksan beş bandında geziyor. Ve bu genel durum, enflasyonist durum, her şeyde fiyat artışları. Bir haber daha var işte. Platinin e, biliyorsunuz ana vatanlarından bir tanesi de Rusya. Arz kısıntıları arkadaşlar. Yani şimdi bu kelimeyi kullanırsam daha fazla engelleneceğim. Ama e, şunu söyleyeyim. Putin'in elinde bir petrol silahı var ve bu petrol silahının benim gibi cahil bir adam bile biliyor. Size söyledim, yüz doların altında bir gevşeme olmaz. Geri seker yukarı gider.
Adamın her şeyini el koymuşlar. Adam kendisine ait parasını kullanamıyor. Temerrüte düşecek, düştü düşecek. Ben düğmeye basıyorum diyor. Karşı tarafa gitmiyor. Bu benim değil, sizin suçunuz diyor. Ben çalışmışım, kazanmışım, para biriktirmişim diyor. İş adamlarının elindeki paraları alıyorsunuz diyor. Bakın bunlar yanlış şeyler. Bunlar kapitalizme aykırı şeyler. Dolayısıyla o zaman ne sonucu görüyorsunuz? İsviçre. Dünyanın en güvenilir bankaların olduğu bölge, dünyanın sayılı zenginlerin paralarının güvende olduğu bir yer. Dolayısıyla İsviçre'nin bile bu anlamda güvensiz olduğu adledilirse alternatifler aranır. Ve şu anda petrol silahı kuvvetli bir silah. Putin tarafından kullanılıyor. O yüzden dedim bu düşüş geçici. Brent petrolün gideceği çok yer var. Bu maliyetleri kar- karşılamak çok zor ve savaş daha yeni başladı diyorum. Allah vatanımıza, milletimize zeval vermesin, sağlık, sıhhat versin. Çok zor süreçlerden geçeceğiz. Bu işler öyle kolay kolay atlatılacak gibi de durmuyor. Dolayısıyla ben sadece bekliyorum, izliyorum. Dün ne mi yaptım? Bir tane film seyrettim. Bu filmi benim dördüncü veya beşinci izleyişim. Size de tavsiye ederim. İzleyin. Bu filmi izleyin. Gözlerim tamamen kapalı. O filmde aslında dünyadaki üst aklın bu dünyada neler yapabildiği, nelere karşı direnç geliştirdiğini, insanları nasıl gördüğünü, bunu daha iyi anlıyorsunuz. İzleyin. Gözleri tamamen kapalı. İyi bir film. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Hiçbir şeyi kafaya takmayın. Bu dünya üç günlük dünya. İnsan ömrü kısa. Göz açıp kapayıncaya kadar benim kırk altı senem geçmiş. Ben bir daha şunu çok iyi biliyorum. Artık gençleşmeyeceğim. O yüzden anın ve zamanın abartmadan tadını çıkartın diyorum. Kendinizi karamsarlığa iterek bir yere varamazsınız ama düşünen insan, düşünen insan daha az kaybeder. Gerçeklere odaklanın. Haber akışlarına çok fazla kendinizi kaptırmayın. Kesinlikle ve kesinlikle bir filtre koyun araya. Tek yanlı haberlerden uzak durun. Dünyadaki gerçeklere odaklanın. Dünyadaki şu anda en büyük gerçek yaklaşmakta olan büyük açlık. Ha, bu arada Mısır Merkez Bankası da dün faizleri arttırdı. Seneler sonra biz sabitte tuttuk. Bakalım nereye kadar sabitte tutacağız. Zaten orada şöyle bir işlem yaptılar. Gece yarısı ansızın <laughs> faiz arttırdılar.
Bir gece ansızın bizde de öyle bir şey olabilir mi? Her şey olabilir. Ama şu anda gösterge faizleri yükseltilmiyor. Sayın Nebati'nin yaptığı açıklamada da bu faizle alakalı bir miktar değildi. Ee, söylediği kelimeden çıkarttığım sonuç, faiz kur sarmalından ülkemizi çıkarttık. Dolayısıyla faizleri arttırmadan kurları baskılıyoruz olarak algıladım. Fakat bu da ciddi rezerv kaybına neden oluyor arkadaşlar. Burada Birleşik Devletler'in enflasyonu, yıl sonu enflasyonu ile bizim yıl sonu enflasyonumuz ben ellinin üstünde bekliyorum. Brent petrol fiyatlarında yüz dolar üstündeki haftalık kapanışlar devam ederse ki büyük ihtimalle öyle olacak. Zaten öngörüm yüz doların üstü. Geri çekilmeler daha yukarı yönlü hareketlenmelerin sinyali. Dolayısıyla yıl sonu TÜİK'te üç haneli rakamlara doğru bir enflasyonda, Birleşik Devletler'de çift hane onlu on birli seviyelerde aradaki farkı çıkarttığınızda gösterge faizinde yukarı yönlü hareket olmazsa dolar T L'de on sekiz lira yirmi lira yalan olur. Merkez Bankamızın bir önceki işte bağımsız e, ekonomistlerle yapmış olduğu toplantıda zaten on yedi lira öngörülüyor. Orada e, içerisinde her türlü olumlu senaryo katılarak söylenmiş. E, o zaman bu kadar olumsuzluğun içerisinde dolar T L yirmi lira çok komik de kalabilir. Hatta böyle giderse arada yapılacak, velev ki diyelim çok bir faiz artışı yapıldı. Fakat İthalat yönlü dönen bir ekonomimiz ve e, resesyonu tetikleyerek otomobil, konut, toprak satışlarını engelleyebilirsiniz. Ama gıda fiyatlarındaki yükselişleri engelleyemezsiniz. İnsanlar e, yemeden yaşayamaz. Dolayısıyla en basiti gıda enflasyonunun bu denli koptuğu ve gittiği, Ukrayna'nın bir tahıl ambarı olduğunu, kara toprak derler, dünyanın en bereketli toprağı orası. Rusya ile beraber bir de Kanada var işte. E şimdi kardeşim herkes de bu anlamda kota koyacak. Ukrayna'dan, Rusya'dan artık gıda tarafında bir şey gelmeyecek. Yazın çok turist bekliyorduk. Bugün gene bir veri geldi. Rus turistler aylık bazda yüzde on beş, Ukraynalı turistler yirmi iki gibi azalmış geçen yıl aynı döneme göre. Bu da artarak devam ederse oradan da bir şey gelmeyecek. O yüzden Mayıs'a dikkat diyorum. Mayıs ayında kuvvetli faiz artışları. Ama bir gece ansızın böyle habersiz olur mu? O zaman ben de bir şey diyemem. <laughs> Ben de bir şey diyemem. Fakat o bile o bile bir şeyi değiştirmeyecek. Niye biliyor musunuz? Dışarıdan girdi fiyatları dolar bazında. Bugün sekiz yüz dolara aldı, yarın garanti bin dolar. Dolayısıyla faiz arttırdın, T L'yi bir miktar güçlendirdin. Kuru diyelim on beşten on bir buçuk, on ikiye çektim, bin, bin iki yüz baz puan faizli o da. yüz iki yüz baz puanla olmaz. on ikiden tekrar on beş lira, on altı lira çıkacak. Yıl sonu gene on sekiz olacak. Bakın bu dediğimi de unutmayın. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi Bildirimlerim size gelmiyor. Meta platform benim konuşmalarım zaten bu tarz konuşan bir insanın yayınlamazlar. O da bildirim gelmiyor. Sizi bu şekilde bana bir işkence yapıyorlar. Bu işkenceyi keyfe dönüştürelim. Biraz daha zevkli hale getirelim. Bildirimlerinizi kapatın. Sonra tekrar açın. Benim üslubum değişmeyecek. Dolayısıyla ara ara bu işlemi yapın ki bildirim gelsin diyelim. Çünkü bunu çok yazıyorsunuz. Senin videolarının bildirimi gelmiyor. Aklıma da başka bir şey gelmiyor. Çık ve gir. Kendine iyi bak.